hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah sılayı bir daha görmek istiyorum. Kır şehre varsam ya akşam sabah topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Kamanı, mucuru, çiçek dağını, Gındam, dinek bağı hem öz bağını, köylü, kentli, hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Hacı Bektaş Ahi Ervan Sultanı, Aşık Paşa Kaya Şeyhi Cananı, İmarette Neslim Şeyh Süleyman'ı, Aşk ile bağrıma sarmak istiyorum. Ne büyüktür zevki yurdu görmenin, Kaç senenin hasretine ermenin, Dört bir yanda met edilen termenin, Şifalı suyuna girmek istiyorum. Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köftür iğde koysaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cevizi de dişle kırmak istiyor. Bir de gitsem deyzem beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, hele azıcık da sızgıt verseydi, o an pirzolayı yermek istiyor. Söğürmelik bir et çıksa satırdan, Köşmerimle mantı gitmez hatırdan. Uçluk hedik gelse tandırdan, Kölmeğen içine girmek istiyor. Bir habe kemeği yüklesem sırta, Çıksam bir alamaç yapacak sırta, Beş köy van üç kaynamış yumurta, Yufka ekmeğinen dürmek istiyom. Bir düğün olsa da bir kayın gitsek, Dokuz butlu tavuk lafını etsek, Tam pilavı gelse yisek tüketsek, Davullu zurnalı dernek istiyom. Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, Boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpudan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarla dapan, ketlik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa hızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Entiharemi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, başangıdır diye mahalle bıksa, kesekle camları kırmak istiyor. Cesurluğum tutsa şöyle kasılsam, yaylıların arkasına asılsam, kamçıyı yiyince yere yasılsam, yollarda ağlayıp durmak istiyorum. Ceviz kaval etsem, sahamda toksa, cızgılı oynarım, eneğim çoksa, hele ütülünce bir dönüş çıksa, sumsuk yemek hem de cırnak istiyorum. Tokçik, oppam mirre bir aşık atsam, Sahanın dımığına kurşun akıtsam, 300 ene gütüp cebe bakıtsam ne şişiyon la dedirmek istiyorum. Görür mü bu fakirin gözleri, kızıl ırmak kolu berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi ırmak istiyorum. Kim sorarsa yazdım bunları niye, gelecek nesile kalsın hediye, Kırşehir'de doğdum Türkmenim diye her yerde göğsümü germek istiyorum. Ey şemsi yastıman ümitli kulsun, Kısmet ise gayın yerini bulsun. Hemşeriler buna vasıta olsun. Kır şehire selam vermek istiyorum. <laughs> Kara gözlü mevkar Lanma gül gayru İbi öter Ötmez ordayım Mektubumda diyor ki gel gayru Vatan borcu biter, bitmez zorda. <laughs> Aramızda dağlar vardır kosmaca Benim derdim o dağlardan da yüce Bir gün dal beş gün dal her gece Yatama Yatmaz Yap orta Bahar geldi koyun, kuzu koklaştı ki aşık kat sen nedir bekleştin